Farklı çünkü.
Hey yo, famous
Dobrik. David Dobrik'in kuzeni olabilir mi?
Olabilir.
relative check.
Harbi o abi.
Hey yo, famous relative check.
Aa!
Kim lan bu?
Stranger Things düş, düş, dişsiz olan dişsiz olan piçin adı neydi?
Aa! Evet evet.
Kalem var cebimde.
Hey yo, famous relative check.
Kim o?
Oha oğlum, Tony Stark amına koyayım.
Değil kanka amına koyayım.
Nasıl değil?
Değil amına koyayım.
Yes he is my dad diyor amına.
Tamam da Tony Stark mı bu amına koyayım?
Harbi fake'miş ama. Adanalı Tony Stark'a geldik beyler.
Ya bir şey söyleyeceğim. Babanın mesleğinin Tony Stark'a benzemek olduğunu düşünsene.
Çok kötü. Bir tane peçete versene şurada.
Hey
Tony Stark diyorsun. Adamın adı var amına koyayım.
Pardon amına koyayım. Robert Downey Junior
yo, famous relative check.
Vay. Kim kanka? Zac Efron.
Hey yo,
Bir şey söyleyeceğim bu arada. Zac Efron'un kuzenim olsa Allah belamı versin full onunla takılırdım.
Tahmin edelim mi kimin? Tahmin edelim mi kimin akrabası olduğunu?
Japanese Grandpa yazmış. Ne biçim kanka?
Ne bileyim tipten. Bence bir, bir, bir tane B T S üyesinin,
Bana, ben de öyle diyecektim de çok
hatta kimi biliyor musun?
Jeon. Öyle isimleri yok muydu onun?
Bang Bangkok.
<laughs> Bangkok mu?
<laughs> Öyle bir şey işte. Hayır, Bangkok değil.
Bangkok mu demek?
Öyle bir şey.
famous relative
Yong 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 Hun.
Ya sus da bakalım Jim yazmışlar.
check.
Yok. Kim lan bu? Kim bu oğlum?
Hey yo, famous relative check.
Vay.
Vay amına koyayım.
Billie ablam. Billie ablam on sekiz.
Demet Evgar'ın akrabası çıktı.
<laughs> Bir şey değil, yes. Harbi benziyor bu arada. Billie Eilish on sekiz yaşına girince direkt D M'den yazmış, bugünü bekliyordum falan.
Ne diyorsun ya?
Öyle bir makara var.
Famous relative check.
Tanımıyorum ki. Abisi falan herhalde. Bu- Bunlara eksesi olabilmesi için ulaşımda abisi falan muhtemelen.
Ulaşamaz, evet.
Hey yo, famous relative check.
Kim oğlum?
Kim lan?
Harbi bir şey söyleyeceğim. Eleman bayağı iyiymiş bu arada.
Adam alfa amına koyayım.
Yasla dayı.
Ama böyle saçma sapan hareketler yapmasın.
Aynen yakışmadı birader senin gibi bir delikanlı. Elraenn yazmışlar doğru.
Hey yo, famous relative check.
Bunları biz tanımıyoruz ki amına koyayım ya.
Ya aga bu relative'lerin harbi famous olanı yok mu abi?
Hey yo, famous relative check.
Ananı sikeyim Sandra Bullock. Tamam, Sandra Bullock'un kim olduğunu biliyoruz. Ha okey.
Aa, harbi relative.
Evet. Ve hani kanka yeğenin geliyor diyor ki teyze senle bir tane TikTok çekmem lazım.
Hey
Senle bir famous relative check yapacağız.
O da diyecek ki yani ne diyorsun ya falan. Ya böyle bir akım var. Anlatsam şey olmaz mı Sandra Bullock olsam harbi böyle yaparım.
Evet.
Keyfim.
Chocolate Girl, Efe senden tatlı olmasın ama tatlıymış çocuk. Lol demiş. Onunla takılırsın bundan sonra.
yo, famous relative check.
Eyvallah. Bak chatte famous relative check var. Ben de Rüştü Reçber'in akrabasıyım diyor biri.
Ne? Oo Rüştü Reçber'e selam olsun, adamdır. Ananın amıymış lan! Lan!
Hey
Lan bu senin instasını atmayan kankan değil mi? Bir şey olmaz ona. Bak bak şu değil mi? Şurada şeyi olan. Forma olan değil mi o?
Bilmiyorum, tanımıyorum ben.
Nasıl tanımıyorsun oğlum? Videom var ya. O değil miydi?
Tanımıyorum, tanımıyorum.
Lan var ya şu video nasıl tanımıyorsun ya? Allah Allah. Lan şu adam değil mi? Bu adam değil mi?
Ya bir bırak ya. Bırak.
Bu değil mi bu?
Tanımıyorum.
İnstasına girsene bir instasına.
Tanımıyorum.
Ya instasına bir gitsene. Ya girsene oğlum instasına, Allah Allah.
Tanımıyorum ya. Benimle bir ilişkisi yok abi.
Bundan sonra kimle takılsın? Merih'le mi takılsın?
Bundan sonra biz Messi'ciyiz. Kendisi kimle takılırsa takılsın.
hey yo, famous relative check.
Onun ama iyi bir famous relative. Ne diyorsun?
Havalı bir adam.
Ha bu o değil ki. Bu onun kocası galiba. O değil oğlum.
Hey yo, famous relative check.
Aa.
Hey yo,
Tom Holland Spider-Man değil mi?
Evet evet.
famous relative check.
Onunki. Zendaya.
Hey
Bu hiç inandırıcı değil ama.
Ya hiç al amına koyayım. Famous relative check al.
Ha ben de yapayım şimdi.
Efe amına koyayım al.
Ha.
Tanıştı.
yo, famous relative check.
Bu ne lan? Billie Eilish'in kaç tane akrabası var amına koyayım?
Ne bileyim oğlum, çok vardır herhalde. Benim öz yirmi altı kuzenim var, sen hesapla.
Hey yo, famous relative check.
Kim lan bu? Ya siktir git.
Ben böyle birini tanımıyorum.
Ya siktir git amına. Al famous relative check. Dur.
Aynen Wikipedia'dan famous relative check mi olur?
Al. Al al. Face, face şey. E, nedir onun adı? Kim diyeyim ya? Bu buldum.
Chris Hemsworth.
Ya ne Chris Hemsworth'u, dur ya. Al. Famous relative check. Dira golden, yeah baby ya golden. Ya siktir git amına koyayım.
Harbi ha. Herkes de sikmeye gelmiş. Ben anlamadım ki bu işi.
Hey yo, famous
Kesin N F L oyuncusu.
relative check.
Muhtemelen. Bu kim amına?
<laughs> Alakasız.
Emir Berk Zinci değil mi bu? Çocuk oyuncu.
Hey yo, famous relative check. Famous relative check.
Ya aga.
Biraz famous. Kim lan bu? Kim lan bu? Harbi famous relative check.
Hey yo, famous relative check.
Live'dan S S almış amına koyayım. Hem akrabası hem fanı amına koyayım.
Hem de kameramanı amına koyayım.
Live'dan. Aileye bakıyor demek ki yenge.
Hey yo, famous relative check.
Kendisi yani.
Hey yo, famous relative check.
Kim lan bu? Ha şey. Şey lan. Stranger Things'teki.
Ne?
Ya Stranger Things'teki o ilk sezonda kaçırılan çocuk, adlarını unuttum.
He he anladım tamam. <clears throat> Ne kadar büyümüş lan.
Hey yo.
Bakayım.
Hey yo, famous relative check.
Will Will. Kim lan bu?
Hey yo, famous relative check.
Evet, bir şey söyleyeceğim. Şöyle video çeksen çok komik olmaz mı? Hey yo, famous relative check. Kendi çocukluk fotoğraflarını gösterip sonra kendini gösterir.
Hey yo, famous relative check.
Bu videoyu kaç kere çekmiştir?
Ha?
Bu videoyu kaç kere çekmiştir?
Bilmiyorum.
Kendisi yani.
Hey yo, famous relative check.
Ben bunları bilmem. iCarly, MyCarly. Aha bu oğlum.
Aha. Merak.
Hey yo, famous relative check. Hey yo, famous relative check.
Ananı sikeyim aşkım.
Hastayım bu karıya.
Ya siktir git ya.
Hey yo,
It's me. He.
It's me diyor. Ananın ama amına koyayım.
Lan ya oysa.
Kanka böyle bir şey olamaz ya. Oysan o zaman başka fotoğrafın yanında ne bileyim ara falan bir şey göster.
Ne yapsın amına koyayım? Bir yaşındaki çocuk kendini selfie mi çeksin oğlum?
Ya ne bir yaşında kız şu an bir yaşında mı amına koyayım? Benim amcamın öyle videosu olacak. Amcamın elinde fotoğrafım olacak. Amcamı çeker böyle yaparım. Buradasın lan. Benim amcamla ilişkimi biliyorsun.
famous relative check.
Post Malone amına koyayım.
<laughs> Kanka çok iyi poz vermedim eleman.
Yandan.
Hey yo, famous relative check.
Kendisi mi amına koyayım? Kim bu? Famous Relative'e bak amına.
Köpeği mi?
Evet.
Hey yo, famous relative check.
Kendisi amına koyayım. Bunları biz tanımıyoruz ki.
Hey yo, famous relative check. Hey yo, famous relative check.
Ta böyle düşünüyordum bu arada.
Shop bu amına koyayım. Anneni
Annenle yiyişirken
Hey yo.
neredeydi?
kel bir eleman vardı. Videoyu izlemedik mi oğlum biz? Videoyu izlememişiz biz.
Bunu izliyoruz işte.
Hayır kanka.
Yanlış video mu açtım?
Evet.
Ya bayağı tadım kaçtı amına koyayım ya.
Neyse. Song that used the samples from other songs.
Hayır ya.